Merhaba, herkese iyi, güzel bir akşam olsun. Bu güzel akşamda, bu rüzgarın eşliğinde ve bu su sesinin eşliğinde bakalım bu akşam bizlere ne söyleyecek? Muhteşem değil mi? Su sesi, rüzgar sesi ve bir bipoların gizemli defterinin sesi. Hepsi bütünleşsin bakalım. Kendine gel, hoşça gel. Gideli çok oldu belki de kendinden. Kendine gelme zamanı, kendin olma zamanı. İki ileri bir geri adımda ilerliyorsun ama devam et. Bir gün gelecek, adım adım ilerleyeceksin. Evet, kendimizden gittiğimiz zamanlar olur. Kendimizi kaybettiğimiz zamanlar. Ve bu zamanlar aslında kendimizi bulmamız, kendimize gelmemiz içindir. Sen kendinde misin? Kendini bulmaya, kendini bilmeye var mısın? Kendine gelmeye var mısın? O halde kendine gel, hoşça gel. Sevgiyle, muhabbetle. Herkese iyi bir akşam olsun.